Kendime kahrediyorum ya. Vallahi kendime bu sıkıntıya sokuyorum ya. Kur'an çarpsın ya. Boşu boşuna kendimi bu s**eyim. Ben niye kendimi boşu boşuna ya?
Congratulations to each and every one of you. Now look at the recap. Look at the grid recap. How call numbers for the bets and auto play. Yeah, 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 yeah. Sorry, I'm losing my gosh darn marbles. No more bets. That's actually a lie. I told a lie. I
Karın sesi yok.
Nine, seven, thirty, eight, twelve. It's my last round. Four,
yirmi dört artık öyle amına koyayım.
play.
Abo yarra yedik. Sıkıntı.
Hello,
Sünger Bob. Oğlum ne ne garibanlar. Ben bu kurpiyerlere çok acıyorum ha. Çok yoruluyorlar ya. Vallahi çok yoruluyorlar. Oğlum belki on belki on altı saat çalışıyorlar ha. Gece hayatları bile yoktur bunların amına koyayım. Vallahi.
Betting closed.
Bir double'ımız var. on üçe dört beş kesin yer, yedi sekizdir bence ya. yedi sekiz on beştir yer. Neyse. Şimdi keşke kalsaydık buna ya. Güzel. Bir tane de double'ımız var abi. Tamam, double'ımız tutar bu arada. Bu arada double'ımız yüzde yüz tutar. Chat. Yakala chat. yüzde yüz tutar. Orospu çocuğu ona çekmese double'ımız tutacaktı. Bu sefer de tuttu. Güzel. on sekiz. Biliyordum on sekiz olma, olmayacağını da. Ananın amı. Abi maaşları iki K dolar. Yok ya bir yerler.
Betting closed.
Evet. Güzel. Bir double daha. Masa güzel. Beti yükselteceğim birazdan. Ananın amı. Öyle dedik ya amına koyayım. Bonus almayacağız bu arada.
In time zone.
Frover'i engelleyelim mi abi? Ananın anüsünü sikeyim senin Frover.
So for the twelve, twenty.
Verdiği ele bak amına koyayım.
What you gonna do?
Ama sen abartıyorsun Frover. Yani ne gerek var? Oynamıyorum yani. Ananın amı. on yedi bile değil. Çekmesem yirmi iki. Yapacak bir şey yok. Diğerleri patlasa ne? Yapmışlar amına koyayım hepsi. Yarram zamanını mı buldun amına koyayım Shuffle'ın? Şuraya alalım hemen. Şu en sonunda ha. Oğlum bu şeye benzemiyor mu lan? Ay ananı sikeyim. Bu Alemin Kralında bir tane kız vardı. Alemin Kralında bir tane kız vardı. O ben. O ben miydi ismi lan? Şeyin kızı. İsmi neydi lan onun? O ben. Alemin Kralı. Şafak Sezer. Oo, güzel açtı. Kesin o da blackjack bu arada. As dokuz açar diye düşünüyorum. yüz yirmi beş amına. Aha. Şimdi sekiz açar. Bu ne amına koyayım? Bütün asları öldürdü he. O ben. O ben bütün asları öldürdü he. Allah için <laughs> ona benzemiyor mu? Aynısı amına koyayım. Kaç? Bence o bilerek salağa yatıyor. Verseydi ne güzel olurdu ya. Double'layacağım. Ben o zannettim lan. Yemin ederim. Şafak Sezer falan yazdım, bilmedi. Tanımıyor herhalde. O değil.
Gerçek tabi amına koyayım. yedi sekiz. Aa! Ananın amı! Güzel. Bravo ben. You are the best. O ben. Yes. Ama işte amına koyayım. Şuraya altı açar. Sevdalandık türkü türkü. Boşa çektik onca yükü. on sekiz. Bende de on sekiz var ya. on sekiz on sekiz. Evet yirmi beş. Güzel. Gündüz peşindeyim peşinde. Bravo ben. Bravo ben. Süpersin o ben. Teşekkür ederim o ben. Kaşları Marmara Otobanı gibi beş şerit. Hadi arkadaşlar en komik olana para ödülü. En komik yorumu kim yazarsa. Ama yirmi kere yazma. Bir iki kere yaz sonra okuyacağım. Oğlum dalga geçmeyin ya. Kaşları o kadar da kötü değil bence bu arada. Daha kötü kaşları olan. Güzel. Oradan vurduk. O şu ipne yan bahis oynasaydı. Şu iki üç dört. Ananı sikeyim. Şu ana verseydi ya o eli amına koyayım. Kaldı. Şunu nakde çevirseydim keşke on beşi ya. Patlamaz çünkü. Tofaş sileceği komik değil. Sona doğru. Neyse dalga geçmeyelim ya. Üzüldüm şimdi amına koyayım. Ayıp. Evet arkadaşlar, Allah'ın verdiği, Allah böyle bir kaş vermemiştir de Ramazan sen de abartma amına koyayım. Bunun için kuaförler var. Yani de bununki bilmiyorum. Büyük konuşmayalım da. O benim benim. Şey yapmıyor.
Where, where is the answer?
iki üç beş iki üç dört on üçe de çekmeyeyim ya, yerde altı var. on altı yirmi altı. Ananın amı yirmi. on üçe çeksem yirmiyim çimer. Vallahi. Oğlum lan. Dur diyeceğim, çok güzel gülüyorsun. Your, your smile very beauty. Bak bak. Bak bak nasıl keyfi geliyor. Aferin lan. Şimdi şuna da bir sekiz versen var ya, senin yüzüme otur gel. Ona sekiz ver gel yüzüme otur. Aman koyayım. beş dört ver, dört veya beş ver gel yüzüme otur. Gülüyor gülüyor bir de bak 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 bak. Maşallah yazayım, maşallah maşallah maşallah. Very beauty. Bak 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 nasıl gülüyor, bak nasıl gülüyor. Miss Evolution. Miss Lady Evolution. Dur dur. Bak bak nasıl keyfi geliyor, bak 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 bak. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir de yirmi altı açsan yirmi dört. Evet güzel. Sen bana böyle para ver, bir şey olmaz, iltifat ederim amına koyayım. Bak bak hareketlere bak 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 bak. Dur. Nini. Nini Miss World Evolution.
Oh, and the woods open.
Tamam bakma. Dikki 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 dikki. Baba nasıl keyfi geliyor baba baba. Ya şu Lucky Pay'leri bana versene amına koyayım. Bana nasıl keyfi geliyor ya. Garibandır amına koyayım, siz burada bak kıza iki iltifat ettim kendini kaybetti amına koyayım lan. Bence de o ben sanki bir yaptıracak gibi hissediyorum. Evet. Bravo.
Congrats, push box
Money back yaparız diye düşünüyorum ya. Sadece bir sağlam bir tane şey yaptırsak çok güzel olacak da. Bu arada betlerimizi yükseltecektik. Şu an hiçbirini kaybetmedik bu arada, farkındasınız değil mi?
Are you from Turkey?
Dur sorayım. Oğlum şuraya sekiz ver, en sona sekiz ne olur. Ananın amı o ben. Ananın amı o ben. Ananın amı. Bak amına koyayım. Bağımsızlığını Leyla. <laughs> Benim kulaklığa bak. Kırdık ya geçen gün. Dur dur. Dur şimdi diyeceğim. Nerelisin? Where are you from? Nini.
Take
Lan nerelisin amına koyayım?
Oh, actually, I already know my country.
Yes. Allah Allah, tahmin et diyor. Neresi diyelim? Dünyanın en güzel kızları. İzland. <laughs> Dur. Iceland. Oo, bir tane double'ımız var.
<laughs> No, what Iceland?
Queen. Queen of the North. Ananı sikmiş lan.
Too many.
Orospu çocuğu iki tane onu ona çekti ibne.
I'm from Georgia.
Georgia.
fifteen.
Ananın amı. yirmi açar mı ya? Ben zannetmiyorum yirmi açacağını ya. Düşünüyorum. Aynen.
fifteen.
Şimdi yirmi beş. Evet. Şimdi diyeceksiniz ki abi sen nereden biliyorsun?
From
Öyle her şeyi size söyleyecek olsaydık. Oo, oğlum kızı oyalıyorum, kartları sayıyorum. Georgia. Miss Georgia. Nini.
but
Bak bana da gemi geliyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Double'ımız daha var.
oh, wanna hit maybe thirteen.
dört beş. Ananın amı. on üç yirmi üç.
But
on, on altı. Ananın amı. Turkish. I am from Evolution.
uh, really?
Yes.
No, that's false.
Orospu çocuğu olsun. Oh. Ananın amı. Öyle de değil. İkisine de sekiz sekiz versem var ya, harbi gel yüzüme otur lan o ben. Abi verdi amına koyayım. İkisine de verseydi on dokuz yirmi bir. Tamam güzel. on sekize kal. Çek. Bunu yirmi bir yapalım. O bence da anlatacağım sana. Ananın amı o ben. Şuna kal.
Are you Turkish dealer?
Bu çocuğu üç on üçe çeksene amına koyayım. Double yap en kötü. Geri zekalı. on dokuz.
No.
Orospu çocuğu on bir ne? Ya ben hak ettim ya. Ben ben hak ettim bunu ya. Ben bunu hak ettim ya. Ben hak ettim bunu ya.
Come on, tell me truth. What's
Ne diyorsun amına koyayım? Bu ne diyor? I don't hear you. Sorry.
fourteen and oh,
Alışa kahpe alışa geçti ya. Neresi diyelim buna? I'm from Italy diyeyim. My name is My name is Girbaliozito.
too many. Oh, it's really hard.
No, actually so easy.
Hmm, I thought you were to change out your place because
Turkish Türk diyor yarram. Nereden öğrendi Turkish?
something.
Aa güzel. Yarram İtalyalıyım diyorum. Kadın bana Turkish Mirkish diyor amına koyayım. İtalyalı olduğum belli olmuyor mu amına koyayım? Arkadaşlar o rispet siteleri geliyor falan filan deriz. Çıkmayalım ya o benden ya. Bir sigara molası verelim. O benden iyi çevirdik bence diye düşünüyorum. I am here. I'm not go.
Yeah, maybe.
Gitti gitti. Gitti gitti gitti. You are Miss Georgia. Dedim ki işte ben senin için gitmiyorum. Senin için burada oturacağım. Hiçbir yere gitmiyorum. E, keyfi geldi.
Have you ever been?
Arkadaşlar biri da yapsa var ya senin ben amına koyayım ya. Gerçekten buna da buna da kaldırmazsın amına koyayım ya. Buna da kaldırmazsın amına koyayım ya. Başlat hazırsan ya bebeğim.
No.
Bence biraz daha devam edelim diye düşünüyorum. Arkadaşlar o Respect'in kodunu da bir kullanalım hemen hızlı hızlı. Şuna ne soralım? Bari İngilizce sorun. İngilizce yazın da sorayım amına koyayım. Beti yükseltsek mi acaba ya? Yan bahisleri mi yükseltsek, beti mi yükseltsek acaba? Kaç santim ne? Amına koyayım ya senin. İngilizce bilmiyorum. Sorsana veriyor mu? Nasıl sorayım? You give me diyeyim amına koyayım. Hem renk hem de rakip yeri yakalasak var ya ne güzel olur o ya. üç. Ananın amı.
One hit again. Nineteen, sixteen. Congrats.
Bu sefer de yan bahis vermezse düşüreceğim bu arada. Ananın amı! O ben ananı sikeyim senin o ben. İkisine de kal ya. Sen yirmi değilsin bence. Ananın amı o ben. Son. Bu sefer de yan bahis vermezse oynamayacağım.
Mm, seven on those odd choice. So seventy. Congratulations.
Double yapsak yirmi bir yapıyorduk ha. Vallahi. Vallahi double yapsak. Bu son. Yine yan bahis vermezse oynamayacağız. Lan birine var bari. Orospu çocuğu birine ver.
And those have
Ananı sikeyim senin kadın. Vallahi ben de double atmak çok istiyordum da. Double atsaydım ne güzel olurdu. dört, beş, altı. Güzel.
ten. Congrats.
Bu son. Eğer vermezse şey almayacağız. Yan bahis. üç ver oraya. Ananın amına girsin o senin ya. Ananın amı!
Welcome.
Orospu çocuğuna bak ya.
Thank
Ya ben bu obenin anasını sikeyim ya ben bu obenin ya.
you. Too many.
Oo!
Two.
Oo! Ne oldu lan? Ne oldu? Senin ananı sikeyim o ben. Ananı sikeyim senin o ben. Eski betimize geri döndük amına koyayım.
Yourself. It's
Çok yedi kahpe. Ya şimdi baksana ya. Yarrama bak şimdi ya. Bak işte amanı sikeyim senin.
what's your choice?
Beti düşürünce veriyor. Orospu çocuğuna bak. Gelir on sekizi denk gelir zaten amına koyayım. yirmi. Beti düşürünce koyayım ya ne tuhaf. İkisi de on beş amına koyayım.
On
O zaman sen de on beş değilsin deyip sen de yirmi değilsin deyip o mantıkla hareket edeyim. Mantığımı sikeyim. yirmi birmiş bir de amına koyayım.
deals open card. So
yirmi beş.
that's closed.
Onu açma artık. Orospu çocuğu. Onu açma artık. Ananı sikeyim senin. Onu açma artık.
Three,
Ananın amı. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Her türlü ölüyorduk bu el. Kesin onu da blackjack.
twenty-one grid.
Evet. on üç, on dört, on yedi güzel. Beti yükselteceğim ya. Tam bet ya amına koyayım. Beti yükseltiyoruz ya. Yarrağı yiyoruz orada ya. Ne yapacağım ya? Orospu çocuğu hep şey açıyor. Hep on veya as açıyor amına koyayım. Sikti bizi. Kahpe.
Four
El bozacağım. Bir pot daha almam lazım. Ya da pot düşürmem lazım.
twenty, ten.
on dokuz. As yedi. As yedi. As yedi. Güzel, altı da olur. Bereket.
on dokuz hocam. Ananızı sikeyim hocam. Ananızın yirmi üç.
Twenty.
Ananı sikeyim senin hocam. Ananı sikeyim hocam. Devam. Selam aleyküm Hebele. Aleyküm selam hocam. On açarsa anasını sikeyim diyecektim artık. Bir double'ımız var.
Five
iki double'ımız var. iki double on yedi, diğeri de yirmi bir.
in the camera, sixteen go.
Ananın amı bu yirmi. Şimdi de beş, altı, on bir, yirmi bir açıyormuş. Deli olurum amına koyayım. Hadi yirmi beş artık. Ananın amı. Ananın amı. Ay. Vallahi buna bir iki yap yapalım. Şuraya üç. Ne olur üç. Ne olur üç. Ananın amı. iki double'ımız var. Şurada double abi. Gelmiyor baba. Hiçbir şey gelmiyor amına koyayım. Sıla tamam mı?
Nineteen go.
Hadi on üç, yirmi üç. yirmi iki. Güzel. üç verseydi üç üç.
Vertical those odd.
iki. Ananın amı. Kesin yirmi bir yapacak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu son o zaman. Bunu da atalım. Hatta şöyle yapalım. B T on bin yapalım. Bir. O ben gidiyor musun o ben? Şunu şöyle yapalım. Kazandık kazandık. Kazanamadık çıkalım. Rulet yapalım.
Hello, my name is Switch and I'll be your game.
Yarram o ben nerede? Veriz o ben amına koyayım.
No more bets, good luck. Ten clubs.
dört. dört. En başa dört ver de var ya amına koyayım ya. Ananı sikeyim seni.
sixteen,
iki patlamayacak ya. sekiz, on, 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 yirmi amına koyayım. on dokuz, on dokuz. Hele bir tane daha atalım. Bir tane daha atalım bu son. Bu son. Bir tane daha atıyoruz çıkıyor bu son. Bu son. Abi bir tane böyle amına kodumun yan bayisini yakalasam çok güzel. Amını sikeyim bak ya, yakaladığımız yan bayise bak ya. Şuraya on açsa yarram onu çekmese biz atladık onun yüzünden. Orospu evladı. Hebele barda kaybettim sikecek, lütfen taktik ver. Kullandırt. Evet amına koyayım. Amına kodumun evladı seni. Evet. Evet. Orospu çocuğu. Bunu bekliyordum ben amına koyayım. Güzel. İyiydi. Orospu çocuğu hep onları açtı ya. Amına koyayım ya. Bu son. Bunu atıp çıkıyoruz bu arada. Bu son bu son. yirmi bir.
Nice try.
Ya şunu oğlum double yap işte amına koyayım. Yarram double yapsana amına kodumun evladı. on ikim var, on birim var amına koyayım. Bu son ya. Bu son. Bunu atıp çıkalım ya. Ne olur patla. Ne olur patla amına kodumun evladı. on beş yirmi beş. Evet. Tamam bu son. Bu son. Bu son bu son. Bunu atıp çıkıyoruz. Bu son. Bu son. on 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 bonus. sekiz. Hay ananın amı. <laughs> On açsana oraya yarram. Bu açacak. Kazandınız kırk.
Thanks for your decision.
Toplam bahis kırk altı. Kazandınız kırk yedi bin.
I wish you good luck.
Bu son. Bunu atıp bunu atıyoruz çıkıyoruz. Bu son. Bu son bu son. Full dört verse ne güzel olur amına koyayım.
Card. Cutting card came out.
Yarrağı yedik vallahi. Keşke son olsaymış ya. Ananı sikeyim senin. on yedi yer. yirmi üç. Yapma be aman. Bitti vallahi bu sondu. Tamam. on yedi. yirmi açarsa gideceğiz. Ananı sikeyim senin ya. Yapacağım bir şey yok. Rulet yapalım gel. Bir immersive'den şansımızı falan yapalım.
Hello, Raptor Black was on the zero section hot number. Congratulations, compliments to top five winners. Betting time is going.
Sesini çıkarma.
No more bets, good luck.
on yedi atacak, temiz. Temiz on yedi, on yedi. Tek. on dört. Bereket. Yapacak bir şey yok.
Check the video.
Şişe şişe der bedem demem el alem ne der.
Luck nine games, black numbers, one size. Let's see the slot.
Kennedy ben vurdum işte sormadan neden. Ala verir bereket.
And winning number this round is even my number.
altmış yetmiş falan falan. Güzel.
fourteen red or full line section, second dozen, second column. Congratulations. Betting time. Thank you for bets, good luck.
Ha ho. Sıfır tek diyormuşum. on sekiz evet ama ne koyarım böyle.
I don't remember, maybe two or three.
Bravo.
Two or three, something like
Aa double değil miydi lan? Aa ananı sikeyim, ben double zannediyordum vallahi ya.
And the winning number is red, low number was on the zero section, second dozen, third column.
Vallahi double zannediyordum. Ananı sikeyim senin.
Congratulations. Please place your bets.
Daha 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 orta atmaz bence.
No more bets, good luck.
Vallahi Diyadin bilmiyorum canım ya bu konu hakkında ne diyeceğimi. Bir orta daha ver çıkalım hadi abla. Evet amına koyarım.
Thank you.
Double'da bıraksaydık amına koyayım ya.
So winning number this round is again eight in red. Low number was on the zero section, second dozen, third column. Congratulations. Betting time is yours. No more bets, good luck.
Birazdan sağ komboya geçecek. Bundan sonra bu son. Bu son sağ combo geliyor beyler.
Check the video, players.
Hadi çıkalım. ikiden sonra otuz üç bu arada. ikiden sonra otuz üç. Hiçbir zaman. ikiden sonra ya on yedi ya otuz üç.
Joao, hi.
ikiden sonra üçüncü bölge.
Arik.
Hemen hemen üçüncü bölge. Hemen hemen.
Winning was on the zero section, low over number and your winnings compliments to top five winners. The betting time is yours.
Ananın amı!
No more bets, good luck.
Yetişemedim amına koyayım. Amına kodumunu seni ya.
Congratulations.
Bak bak bak.
This was game players.
Bak nereden çıktı bak.
Thanks and good luck.
Bak amına koyayım bak otuz üçten çıkmış bak.
One, two times in a row.
Orospu evladına bak, otuz üçten çıkmış. otuz üçten ya. Amını siktiğimin evladı. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Haberiniz olsun. Başım çok ağrıyor. Patlayacak çatlayacak çatlayacak. Vallahi kendimi idare edebildim. O yüzden Allah'a emanet olun. Kimsenin efendisi kimsenin de kölesi olmayın. Geceniz güzel olsun. Hakkınızı yapmayın. Devam edecektim. Vallahi çok hastayım. Kur'an çarpsın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Kod hatalı diyen arkadaşlar Telegram'dan bulabilirler. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.